Hepinize merhabalar. 3. bölümdeyiz. Bugün Bayern Münih'le karşılaşacağız. Gruptan çıkmak için en kritik maç biliyorsunuz. Öncelikle hemen erkenden söyleyeyim. Bir beğeninizi alırım, bir yorumunuzu alırım. Hatta yorumlarınızı bir sürü alırım arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bayern Münih United'ı 3-0 tokatlamış. Yani biz Zagreb'i yenerken Bayern Münih de 3-0 United'ı yenmiş arkadaşlar. Şimdi tabii ki biz United'da oynayacağız. United maçından kesinlikle bence puan almamız gerekiyor. United'ın önüne geçmek için, Münih maçından pardon. United'ın önüne geçmek istiyorsak biz bugün puan almak zorundayız bence. Çünkü United da Zagreb'i yenecek büyük ihtimalle zaten. United bizi yendiği için avantaj durumda. Yani United aslında Münih'i yenseydi bizim için daha karlı olurdu. Ama olsun. Hemen kadroya geçelim. Nwakaeme oynasın, Diagne oynasın. Burada Enner Valencia oynasın. Luis Gustavo çok formda diyor. Berat'ı oynatacağım. Kimse kusura bakmasın. Pjanic, Bakasetas. O bölgede Pjanic'in bir golü vardı. Bakasetas zaten iyi oynuyor. Orayı da bozmak istemiyorum. Rachid Ghezzal formda ama Valencia'dan şu anda memnunum arkadaşlar. Ama tabii ki Ghezzal formda olduğu için Özil formsuz mesela. Onu oraya koyalım. Kenan Karaman yerine Sakaboya'yı koyalım. Rıdvan Yılmaz çok formdaymış. Van Aanholt bu arada formsuz. Rıdvan'ı oynatacağız. Rıdvan da Süper Lig'de de gerçekten formda olan bir isim. Marek Hamšík Josef de Souza yerine olsun. Kim Min-jae, Marcao Salah'ı orayı bozmadım. Muslera'mız mesela formsuzmuş. Uğurcan mı Altay mı? Ben Altay'ı kullanmak istiyorum bu maç. Zaten Trabzon'da bir sürü oyuncumuz kadroda mevcut. Altay'ı kullanalım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yusuf Sarı bence oynadı oynayacağı kadar. Cornelius'u alalım. Buradan da Mustafa Muhammed var. Mustafa Muhammed Domagoj Vida, Atiba. Yani bu oyuncuları da tabii oynatabiliriz ama şu anda mantıken takımımızın sağlığını da düşünerekten. Şimdi Ferdi Kadıoğlu bir şekilde yine oynayabilir. Mustafa Muhammed kalsın şimdilik ya. Diagne zaten iyi oynuyor. Cornelius da yedeklerde olsun. Daha farklı bir santrafor. Zamanı ileri al diyelim ve o dev maça gidelim arkadaşlar. Gerçekten ürküyorum. Bu dev maça da acaba hangi formayı? Şöyle yapalım mı? Bu formalarla çıkalım arkadaşlar. Bizim için bir başlangıç olsun. Yeni bir başlangıç, ne bilmiyorum ne başlangıç olacaksa. Bu formayı da ilk defa denemiş olalım. Evet. İnananlar, bu takımın gruptan çıkacağına gerçekten inananlar. Hissediyorum. Enerjimizi birleştirip bu maçtan güzel bir sonuç alacağız. Korkuyorum da gerçekten. Münih abi bu ya. Haydi çocuklar. Mücadele başladı. Miralem Pjanic. Berat Özdemir. Vallahi hatamızı affetmezler.
Nwakaeme. Diagne. Diagne'den Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme yürü be. Kim tutar seni be? Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan Yılmaz. Rıdvan'ın ortası. Vur kafayı lan. Bu arada formalar da biraz karıştı ya. Bayern'de de bu tarz renkler var ya formanın ön tarafında. Eyvah eyvah, vallahi korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Müller. Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu, al onu. Adamsın be Altay'ım be. Nwakaeme. Rıdvan. Rıdvan. Onun ortası dışta, yani çok abuk subuk bir orta oldu Rıdvan. Goretzka. Müller. Gnabry. Choupo-Moting. Of. Nasıl çıkardı onu ya? Bir izleyelim bakalım. Direkt sesi duydum çünkü. Direğe çarptı. Muslera'ya çarpıyor, sonra direğe çarpıyor. Yok ha pardon, direkt direğe çarpmış. Tolisso. Berat Özdemir adam yere yapıştı. Müller, Altay. Hemen başladık Rıdvan. Niye başladık ki hemen? Niye başladık ki hemen? Niye başladık ki hemen? Niye? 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 Allah. Rozier, Pjanic, Berat, Bakasetas, Diagne. Çok tehlikeliler. Çok tehlikeliler. Altay, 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 Altay. Ya kalecilerimiz muhteşem ya. Kalecilerimiz muhteşem ya. Rıdvan nasıl tutacak abi Choupo-Moting'i? Midir? Müller. Goretzka. Pjanic. Vallahi bu nasıl maçtır? Bu nasıl maçtır? <laughs> Bu nasıl maç? Bu nasıl maç arkadaşlar? Dinamo Kiev karambolüne döndü. Bu ne? Bakasetas. Nwakaeme. Yemin ederim daha deminki neydi öyle ya? Nasıl bir karamboldü arkadaşlar o? So Berat Özdemir yine aldı, yine yıkıldı abi. Adamlara değdiğimiz zaman yıkılıyoruz ya. <clears throat> Bir rahat, ilk defa nefes alacağız ha. Berat yapış oğlum be. Gnabry. Lan Rıdvan.
Yorum bile yapmıyorum. Yorum bile yapmıyorum. Ama kaybetmememiz lazım arkadaşlar. Kaybetmememiz lazım. Tek bildiğim şey o. Tek odaklandığım şey o. Ama gerçekten bir herhalde böyle bir maç oynansa aynen böyle oynanırdı. Münih sıçıyor ağzımıza yani, affedersiniz ama ağzımıza sıçıyor. Golü de bulamadılar. İyice kızıştılar. Sane. Soloy. Hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok lan. Bu Türk takımlarının çektiği nedir Avrupa'da ya? Münih'e de duran top organizasyonu vermeyeceksin abi ya. Çok tehlikeli oluyor ya. Çok tehlikeli oluyor. Salah'ı yürü lan koçum. Yürü lan koçum. Salah'ı yerine dön. Goretzka. Nwakaeme. Tekrar Salah'ı. Tekrar Nwakaeme. Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Çok iyi değerlendirdik. Bizde kalsın Berat. Diagne. İyi. Oh be. İyi almıştı Diagne. Sane ne yapıyorsun Sane? Sane ne yapıyorsun? O nasıl bir top? İlk defa önde basıyoruz. Hatayı da yaptırttık. İlk defa önde bastık. Hatayı da yaptırttırdık. Rıdvan Yılmaz. Bakasetas. Nwakaeme. Nwakaeme'den iyi top. Rıdvan. Rıdvan'ın ortası. Diagne vur kafayı. Diagne. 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 Rıdvan attı. Diagne attı. Rıdvan ortayı açtı. Diagne golü attı. Çok güzel bir gol. Çok kritik bir gol. Çok kritik bir gol ilk yarının son saniyelerinde. Nwakaeme'ye bakın burada yıkamadılar. Çok güzel bir pas. Rıdvan. Güven Yalçın organizasyonuna benzedi Rıdvan bu hafta açtı. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Çok iyi bir zamanlama. Mbaye Diagne. Çok iyi geldi bu gol bize ya. İlk yarı bitiminde çok iyi geldi. Ben diyorum ya bu takım çıkacak. Bu takım çıkacak. Başka çare yok. Müller. Güzel yıkıyoruz vallahi. Vallahi yıkıyoruz. Geleni geçeni yıkıyoruz. Çok iyisin Berat be. Oha, top nereye yükseldi? Çok iyisin Berat be. Şu ilk yarı. Yapma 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 yapma. Ver oynatma. Oynatma. Tamam. <laughs> Arkadaşlar çok ilginç. Hemen kadroya bakalım birlikte gelin.
Bu arada <laughs> bir şutumuz var. O da gol olmuş. Adamların 11 tane şutu var. 4'ü kale tutmuş. %62 %38. Büyük ezildik ama olsun. Şimdi arkadaşlar Berat çok iyi. Pjanic paslarıyla bizi destekleyecek o bölgede. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben. Pjanic'i Bakasetas yerine göbeğe alacağım. Bakasetas'ı çıkartıp Luis Gustavo'yu defansif orta saha olarak kullanacağım. Yani Berat gezgin olacak. Orta sahada önde basacak. Arkasında da Luis Gustavo orayı toparlayacak. Çünkü Pjanic ve Bakasetas gibi iki isimle oynarsak hücum anlamında çok daha fazla atak yeriz Bayern'den. Bu bölge zaten iyi şu anda. Diagne, Nwakaeme, Valencia üçlüsü. Ghezzal'in formu yüksekmiş. Onu da ilerleyen dakikalarda Enner Valencia yerine oyuna atarız. Şimdi bir <laughs> 15 dakika daha dayanalım. Direkt baskı yapacak çünkü Münih belli. Çok iyi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne var şu pozisyonda? Yalandan çalıyor ya. Sane. Vallahi öldürün lan. Fatih Terim'in bir tane saldırı emri var ya arkadaşlar. Şey maçı. İsviçre maçı. Öldür emri mi ne? Aynı onu vereceğim ben de birazdan. Öldürün. Güzel. Müller vallahi vurarak en iyisini yaptı. <laughs> Altay yatıyor yerde. Yoksa çok boştu aşağıki taraf. Gustavo. Diagne. Müller. Süle pardon. Süle. Hata yapıyorlardı az kalsın ha. Çok iyi Berat. Berat. Sıç ağızlarına Berat. Sıç ağızlarına Berat. Nwakaeme. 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 Biraz daha sürebilirdik Berat'la. Hata yaptık. Diagne. Valencia. Valencia'dan çok iyi pas. <clears throat> Olsun, iyiydi. Rıdvan Yılmaz. O da bugün sırıtmadı. Asistini de yaptı. Nwakaeme. Nwakaeme. Vitesi attı. Nwakaeme. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan ne yapıyorsun Rıdvan? Nwakaeme. Pjanic. Orada sapıttık. Orada sapıttık. Raşit Ghezzal oyuna girsin. Enner Valencia yerine. Bu arada değişiklik hakkımız daha kalmadı değil mi? Aa varmış. Tamam. Berat yerine de, pardon Berat yerine diyorum ya. Berat kalsın. Pjanic yerine de Marek Hamšík'i oyuna alalım arkadaşlar. İki değişiklik yapalım. Taze kan. Ghezzal ve Marek Hamšík oyunda. Münih'te de Coman girdi Gnabry yerine. Kingsley Coman. Rıdvan nereye gidiyorsun Rıdvan ya? Nereye gidiyorsun ya?
Müller. Çok soğukkanlı. Güzel. Rozier. Hadi çıkalım. Hadi hızlı çıkalım. Rachid Ghezzal. Ghezzal'den Cagney'e. Cagney'i top dağıtıyor. Çok güzel be. Ghezzal. Rozier. Mbaye Diagne. Diagne. Nwakaeme. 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 Yok böyle bir maç. Nwakaeme. Öpücükleri gönderiyor. Sizlere gönderiyor arkadaşlar. Sizlere. Çok iyi oynadık ya. Nasıl oynamamız gerekiyorsa öyle oynadık arkadaşlar. Rachid Ghezzal'in pası. Rozier. Cagney'den güzel bir pas. Nwakaeme. Bayern Münih'i dağıtıyoruz. Şimdi Tolisso çıkmış. Kimmich girmiş. Kim girerse girsin bu saatten sonra. Daha maç bitmedi. Yani erken konuşmak olmaz ama kim girerse girsin arkadaşlar. Canla başla mücadele ettik. İlk yarı 14 şut gördük kalemizde. Bir şut attık ama Türk'ün gücünü gösteriyoruz Avrupa'ya. Marcao, Berat. Faul hocam be. Faul hocam be. Çok iyi Hamşik'ten. Berat. Rachid Ghezzal. Rachid Ghezzal. Ghezzal'in pası geçmedi. Ghezzal. Oha. Yine vermedi. Görüyorsunuz değil mi? Kahpe hakemi arkadaşlar. Kahpe hakemi görüyorsunuz değil mi? Ulan. Rıdvan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Nazar değmesin, her şey çok iyi. Bayern Münih'ten gol yemeden tokatladık Bayern Münih'i. Pavard. Goretzka. Luis Gustavo ağzına sıçtı. Oros. Şerefsiz hakem ya. Vallahi bu kadar olur ha. Yemin ederim bu kadar olur yani. Ulan oyunda bile gerçekçi ya. Alaba vurdum Altay. Rozier. Hamşik. Ondan bir top. Ghezzal'e gelmedi. Alaba. Son saniye artık mücadelede. Müller. Bam diye şöyle Müller'in kafasına vurdu. Hadi siktir git. Siktir git. Vallahi gerildim ya. Bu nasıl bir maçtı arkadaş ya? Bu nasıl bir maçtı ya? Alaba of. Öyle döversiniz işte yere. Öyle yeri döversiniz.
Bitmedi ya. Bitmek bilmeyen maç ya. Vallahi bitmek bilmeyen maç. Hani zaten tam 2-0 bitti artık da. Aa Berat. Berat sıç ağzını onun. Vurun lan kafayı, vurma. Yemeseydik şu şerefsizlerden gol ya. Çok sinirlendim. Ya hakem de attırdı zaten yani. Bir tane de olsa attırdı. Neyse, tokat manyağı yaptık. Gönderdik Bayern Münih'i. Öyle bir <laughs> suratlara bak. Öyle bir maçtı ki arkadaşlar, gerçekten süperdi. Mbaye Diagne. Yorumlar sizde arkadaşlar. Bol yorum, bol beğeni istiyorum şu güzel maçın hatırına arkadaşlar. Şimdi hemen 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 hiç vakit kesmeden puan tablosuna gidelim. 18'e 9, 2'ye 2, bu nedir ya? Bu nasıl bir maç ya? Mbaye Diagne yıldızı oldu maçın. Hemen arkadaşlar puan tablosuna bakalım. Diğer grupları da göz atacağız diğer videonun başlangıcında. İkinci sıraya yerleştik. 6 puan ama. Bayern Münih 6 puan. Turks United 6 puan. United 6 puan. Zagreb 0 tabi zaten en zayıf halka. 3 maçı da kaybetti. Biz şimdi Münih'le bir maç daha oynayacağız diğer videoda. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize tekrardan iyi bakın. Kapanışı yapamadık ama olsun. Kapat.